Kayınvalidelerle biraz hasbihal etmek istiyorum. Siz çocuklar büyüttünüz. Toplumun başının tacısınız. Burada hiçbir sorunumuz yok. Ancak lütfen gelininizin evine giderken o evin hanımı olduğunu ona hissettirin. Sizin de orada misafir olduğunuzu kabul etmeniz lazım. Yoksa bu benim oğlumun evi değil mi? İstediğim zaman girer çıkar, istediğim eşyaya karışır, istediğim düzeni verebilirim diye giderseniz gelininizle çatışmış olursunuz. Sizin eviniz vardır ya, siz o evin hanımısınız ya, işte burası da sizin gelininizin evi. Eğer siz müdahale ederseniz bu defa gelininizle çatıştığınız için gelininiz sizin eve gelmenizi istemeyecek. Sizin evinize gelmek istemeyecek ve zamanla aranızın açıldığını göreceksiniz. Bu olay oğlunuza yansımış olacak. Siz farkında olmadan oğlunuzun huzurunu kaçırmış oluyorsunuz. Onun için lütfen sınırlarımıza dikkat ederek sevgi ve saygı içerisine geldiğimizde inanın gelininiz de oğlunuz da sizin hep yanınızda olacaklardır. Size karşı asla cephe almayacaklardır.